Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. XRP Bitcoin piyasa değerine ulaşırsa bir XRP'nin değeri ne kadar olacak? Altcoin'in öncü kripto varlığı Bitcoin'in piyasa değerine ulaşması durumunda bir XRP'nin fiyatı önemli ölçüde değerlenebilir. Şu anda XRP, 24 Şubat'tan bu yana %16,4 oranında önemli bir düşüş yaşayarak daha geniş kripto piyasasını etkileyen düşüş baskısına maruz kaldı ve bu düşüşün fiyatı üzerinde büyük bir düşüş etkisi oldu. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Bağlam açısından, bu, varlığın Eylül 2024 sonundan bu yana en yüksek haftalık düşüşünü işaret ediyor. XRP piyasa değeri mücadeleleri. XRP 2,30 dolar civarında işlem görürken, piyasa değeri Ocak ortasındaki 195 milyar dolarlık zirveden şu anki 134 milyar dolarlık rakama düştü. Bu da son birkaç haftada 61 milyar dolarlık değerleme kaybını yansıtıyor. Özellikle bu düşüş eğilimi, XRP'nin ikinci en büyük kripto varlık olarak Ethereum'u geçme hırsına bir darbe vurdu. Önceki analizler, XRP'nin ETH'yi geçmesi durumunda ne kadar değerli olacağını değerlendirirken, The Crypto Basic yakın zamanda altcoin'in dünyanın en büyük kripto varlığı olan Bitcoin'in piyasa değerine ulaşması durumunda fiyatını değerlendirdi. Bağlam için, Bitcoin şu anda 1,743 trilyon dolarlık bir piyasa değerine sahip. 19,83 milyon tokenlik dolaşımdaki arzla, bu BTC başına 85.797 dolarlık bir birim fiyat anlamına geliyor. Bu arada vurgulandığı gibi, XRP'nin tüm zamanların en yüksek piyasa değeri Ocak 2025'te elde edilen 195 milyar dolardır. Bu değerlemede bir XRP'nin değeri 3,20 dolardı. O zamandan beri devam eden düzeltmeye rağmen, XRP şu anda 2,30 dolardan el değiştiriyor. Birkaç analist altcoin'in etkileyici bir geri dönüş hikayesinin eşiğinde olduğuna inanıyor. İyimserliğin ortasında, XRP'nin Bitcoin'e rakip olacağına dair spekülasyonlar ortaya çıktı. Bir XRP'nin Bitcoin piyasa değerine ulaşması durumunda değeri. Ocak ayında analist Bobby A, XRP'nin piyasa değeri sıralamasında Bitcoin'i geçmesiyle ilgili tartışmaların, varlık Ethereum'u geçtiğinde sahneye hakim olacağını öne sürdü. Özellikle bu, XRP için nihai 0,001 BTC kar elde etme hedefiyle uyumlu olacaktır. Ancak, XRP gerçekten de Bitcoin'in 1,743 trilyon dolarlık piyasa değerine ulaşırsa, bir XRP'nin değeri hayal edilemez seviyelere fırlayacaktır. Bağlam için, XRP'nin şu anda dolaşımda olan 57,94 milyar token arzı bulunmaktadır.
Bu arzda 1 XRP'nin birim fiyatı 1,743 trilyon dolarlık piyasa değerinde 30 dolara fırlayacaktır. Özellikle bu XRP'nin mevcut 2,30 dolar fiyatından dikkate değer bir %1027 artış anlamına gelecektir. Bazı analistler XRP'nin 30 dolar seviyesine olası bir yükselişini şimdiden tahmin ettiler. Örneğin, geçen Kasım ayında CryptoBull 5 dolara ve oradan 30 dolara bir koşu öngörmüştü. Trader Ralston Maximus da 30 dolar hedefinin saçma olmadığına inanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.